Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan romantik bir video ile daha yine sizlerle beraber. Muhteşem ikilinin en güzel görüntülerini, en özel karelerini, en muhteşem paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar, muhteşem kareler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.